Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, 7kere8 kampının birinci sezonunun 6. dersindeyiz. Bu ders bu kamp içerisinde belki de en önemli ders olabilir. Çünkü üslü ifadeler zaten başlı başına önemli bir konu ve bu konunun da içerisindeki en önemli bölüme gelmiş bulunmaktayız. Üslü ifadelerde işlemleri anlatacağım. Çarpma ve bölme işlemini anlatacağım. Tabii ki de toplama çıkarma için kısa yollarımız var. Fakat bunlar biraz daha lise konuları. Dolayısıyla onlara çok fazla değinmeyeceğiz. Basit düzeyde toplama çıkarma yapabiliyoruz tabii ki üslü sayılarla ama bizim esas işimiz bu bölümde çarpma ve bölme olacak. Bir de size bonus birkaç konuda anlatacağım tabii ki de bu dersin içerisinde. Eğer değilseniz kanala abone olarak diğer videoların da takibinde kalabilirsiniz. Anında bildirim alabilirsiniz. Ve tabii ki de videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsak 6. derse başlıyoruz. Evet, şimdi ilk sayfamızla başlayalım. İlk konumuz çarpma işlemi. Buralarda yazılan bu kutu içerisindeki önemli notları bence eğer çıktı alma şansınız yoksa, ki biliyorsunuz her seferinde video altında paylaşıyorum PDF linklerini. Eğer çıktı alamıyorsanız mutlaka bir yere not edin, çalışıyorsanız tabii ki de. Defterinize bu notlar ayrı bir yer kaplasın bence. Çünkü gerçekten çok iyi bilmeniz gereken notlar. Özellikle çünkü bunları kutu içerisine alarak size gösteriyorum. Hemen ilkini okuyalım. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken üsler toplanır. Hemen notumuzu yazalım. Üslerimiz toplanır. Bulunan sonuç ortak tabana üs olarak yazılır demişiz. Hemen tabii ki de bir örnek yapalım. Mesela 2 üzeri 4 ve 2 üzeri 6'yı çarparsak. Bunların ikisi de üslü sayı. Ha, şunu diyebilirsiniz. Hocam ben bu 2 üzeri 4'ü bulurum 16. 2 üzeri 6'yı bulurum 64. 16 ile 64'ü çarparım gider demeyin. Çünkü üslü sayılarda öyle bir çarpma yapmıyoruz. Bu kısaca çarpılacak bir sayı grubu 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 4. İkisinin de ortak tabanı var. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Gidiyorsun o ortak tabanı önce bir yazıyorsun. Sonra ne demiştik? Üstleri topla. Yani 4, 6 daha 10 diyorsun ve işi orada bitiriyorsun. Bu çarpma işleminin sonucuna 2 üzeri 10 diyeceğiz. Bu kadar. Diğerine bakalım, 11 çarpı 11 üzeri 3. Şimdi diyeceksin ki hocam üstleri toplayacağım. Tamam. Bunun üssü var. Diğerinin üssü nereye gitti <laughs> diye sorabilirsiniz. Ama şunu diyeceksiniz. Bir sayının üstünde hiçbir şey yoksa her zaman biz ne diyorduk? Bonus sayımız 1 vardır diyorduk. Onu sakın unutmayın.
Dolayısıyla yine tabanı yazıyorum. Ortak taban. Yani bir şey hep aynıysa sakın onu bozmayın. Aynı devam etsin. Mesela birazdan üstler aynıysa da üstleri aynı bırakın diyeceğim. Tabanlar aynıysa da tabanları aynı bırakın diyeceğim. Burada bir sıkıntı olmasın. Ama şimdi tabanlar aynı, taban aynı bıraktım. Ama üstleri ne yapıyorduk çarpma işleminde? Üstler toplanır. Dolayısıyla 1 ile 3'ü toplayacağız ve 4 yazacağız. Yani bir sayının üstünde hiçbir şey yoksa her zaman 1 vardır. Peki diğerine geldik. Negatiflerde hocam durum farklılaşıyor galiba diye yine düşünmüyoruz. Çünkü farklılaşmıyor. Yine aynı negatif tabanı şöylemesine yazıyoruz. Ondan sonra üstleri toplayacağız. Bak oradaki toplama işlemi yine kafanı karıştırmasın. Bir sayınız 7, diğer sayınız eksi 4. Bu 7 ile eksi 4'ü bu şekilde toplayabiliriz. Yani 7 ve eksi 4 toplanacak. Hadi gelin yazalım. Eksi 3'ü yazalım yine tabana. O ellenmesin. Aynen kalsın. 7 ile eksi 4'ü topluyorum. Artı ile eksiyi toplamayı biliyorsunuz. Fazla olan kazanıyordu. Yani artı 7. Dolayısıyla artı kazanacak. 4'ü de çıkarttığınızda 3 kalacak. Bunun da sonucu 3, eksi 3 üzeri 3 şeklinde bulunabilir. Peki. Ne yapıyoruz? Üssün üstüne bakıyoruz. Şimdi bakın yine çok önemli bir noktadayız. Bir üslü sayının üssü alınırken üsler hemen ne yazıyoruz? Çarpılır. Bu da işte size anlatmak istediğim bonus bir konuydu. Üssün üssü çarpılır. Bakın hani özellikle bunu çok duyacağınız için bunu önemli kutu başlığı içerisine yazdım. Üssün üssü çarpılır diyeceğiz. Yani bunu da yine ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi o zaman ne yapacağız? Bak 2 üzeri 3 zaten bir üslü sayı. Yani bir üs var. Ama onun da üstüne bir tane daha üs gelmiş. Ne yapacağız hocam burada? Üsler çarpılacak. Yani 3 kere 4 diyeceksiniz ki 12. Tabii ki de tabana dokunmuyoruz. Yani ne demiştim? Taban aynıysa aynen kalacak. Mesela burada tabanınız 3. 3'ü aynen yazdınız. Eksi 3 ile bak şununla eksi 5'i çarpacaksın. Eksi 3 ile eksi 5'i çarpacağız. Çarpalım, 3 kere 5 15. Hocam eksi eksi. Eksi ile eksinin çarpımı zaten artı yapar biliyorsunuz. Evet, geldik kuru kafalı sorumuza, örneğimize. Şimdi neden bunda kuru kafa var? Çünkü bu sefer tabanımız aynı kalmayacak. İşte bu hassas ve ender bulunan örneklerden dolayısıyla bunu bir kuru kafayla size gösteriyorum. Şimdi ne demek istiyorum burada? Bakın biz bir önceki ders ne anlatmıştık? Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitife dönüşür. Yani bir dönüşüm olacak. Dolayısıyla burada da yine negatifi pozitife döndüreceğiz. Çünkü bu parantez üstündeki eksi içerideki herkese etki edecek. Şimdi eksiyi dolayısıyla ne yapacağız?
Artı yapacağız ki artıyı yazmasam da olur biliyorsunuz. 3'ün ikinci kuvvetini alacağız mı? Hayır tabii ki de. Çünkü üssün üssü işlemi var burada. Yani 5 ile 2'yi direkt çarparak üstlerin işini ayrı bir şekilde halletmiş olacağız. Yani 5 kere 2 10. Dolayısıyla bunun cevabı 3 üzeri 10. Yani aslında sen buna ne derdin? Taban eksi 3'tür hocam. 5 kere 2 de 10'dur. Eksi 3 üzeri 10. Hayır. Bunu bu şekilde yazamayız. Yani yazamayız. Doğru cevap bu olmaz. Ama bak şu doğru olur. Eğer şu şekilde yaparsan parantez kullanmayı unutmayacağım ben diyorsan bunu yapabilirsin. Yani tabanı eksi 3 olarak bırakabilirsin. Sonra 5 kere 2'yi de yine çarpıp 10 yazabilirsin. Ama ne diyorum? Bak parantez kilit nokta. Negatif sayılarda parantezi unutmayacaksınız. Varsa vardır, yoksa yok olarak bırakacaksınız diyorum ve ikinci çarpma notuma geçiyorum. Şimdi burası da yine önemli. Üstleri aynı olan üslü sayıları çarparken, bak az önce tabanlar aynıydı, şimdi üstler aynı. Ne yapıyoruz? Çarparken tabanlar çarpılır. Tabanları çarpıyoruz. Adı üstünde çarpma işlemi. Ortak üs aynen yazılıyor. Bak aynı olan aynı kalıyor yine. Bak burada üstlerin 2, 2. O zaman üssün yine 2. Üssü değişmeyecek yani. Ama tabanları ne yapıyormuşuz bu sefer? Çarpıyormuşuz. Yani 5 kere 7 35 diyeceksiniz ve ortak üssü yine oraya mıhlayacağız, yazacağız. Peki diğerine bakıyorum. Hocam burada kesir var. Bir şey değişiyor mu? Hayır, hiçbir şey değişmiyor. Yine üssünüz 8. Bak burada da 8, burada da 8. Tabanları da yine kendi arasında çarpacağız. Çarpı verelim. 3 bölü 4 ile 4'ü çarpmak size zor gelmesin. Yani sayı grupları, kümeler değişince böyle hani tam sayı, tam sayı, tam sayı gelecek diye bir şey yok. Arada rasyonel sayıyı sorup kafanızı karıştırmaya çalışıyorlar. Ama sakın karışmasın. 3 bölü 4 ile 4'ü çok rahat çarparız zaten ki sizi üzmemek için çok güzel sayılar verdim. Cırt cırt 4'ler gitti. Ne kaldı sadece? 3 kaldı. Üssü unutmuyoruz. Üssümüz ortak üs 8 aynen yazıldı. Peki hemen biraz bir örnek yapalım. Buna LGS TSD diyebilirdik ama hadi normal bir soru olarak çözelim. Bir markette kasada duran para her 40 dakikada 2 katına çıkıyormuş. Diyor ki başlangıçta 2 üzeri 10 TL olduğuna göre 160 dakika sonra kasada kaç TL olur? Şimdi 40 dakikada bir iki katına çıkma durumu varsa benim elimde kaç tane 40 dakika var? Hani olay 40 dakikada bir değişiyor ya. Dolayısıyla kaç tane 40 dakika elimde olduğunu bir görmek istiyorum. 160'ı 40'a da bölebilirsiniz isterseniz. Hadi gelin bölerek teknik çalışalım. 40'a böldüm, sıfırları attım. 16, 4, 4. Yani 4 kere değişim yaşayacağım.
Ne bu değişim? 2 katına çıkma değişimi. Dolayısıyla şimdi 2 üzeri 10'u yazıyorsunuz. 4 kere ben bunu 2 kat arttıracağım. Birincisi yani çarpı 2 yapıyorum. Şimdi 2 üzeri 10 ile 2'yi çarpacağım. Bak üslü sayılarda çarpma işlemi işte karşıma geldi. Yeni nesil soru, farklı bir soru ama neticede ne yapıyorum? Üslü sayılarda çarpma yapıyorum. Yani işte böyle soruyorlar artık. Direkt 2 üzeri 10 çarpı 2'ye sordukları yıllar geride kaldı. Dolayısıyla bunu nasıl çarpıyorduk? 2'nin üstünde bir şey yok hocam demiyorduk. Ne diyorduk orada? Jokerimiz var, 1 var diyorduk. Dolayısıyla üstleri toplayalım. 11 daha adı üstünde 11. 2 üzeri 11. Ortak olan tabandı. Ortak aynen kaldı. 2 üzeri 11 bak birinci kez 2 katına çıktı. Sonra bu, hatta şuradan devam edelim. Şöyle devam edelim. Renk değiştirelim. Bu yine 2 katına çıkacak. Ne olacak? Bir daha üssü 1. 2 üzeri 12 olacak. Sonra yine bu 2 katına çıkacak. Hani 4 kere tekrarlayacaktık ya. Bunu da 2 katına çıkarırsam 2 üzeri 13 oldu. Aşağıdan devam ediyorum. 2 üzeri 13'ü de bir kere daha 2 katına çıkarırsam 2 üzeri 14'ü bulurum ve orada bitiririm işi. Kasada kaç TL olurmuş? 2 üzeri 14 TL olur diyebiliriz. Bak bir kere çarptım, 2 kere çarptım, 3 kere çarptım ve 4 kere çarptım. Çünkü elimde 4 tane 40 dakika var. Yani her bir 40 dakikada 2 katına çıktığım için 4 kere bu işlemi uygulattım diyor ve bölme işlemine geçiyorum. Bunları temel düzeyde bilmeniz yeterli şimdilik. Çünkü zaten sezon içerisinde bir daha üstünden geçeceğiz. Ama nasıl geçeceğiz? Artık sezon içinde biraz daha temel soruların yanına ne ekleyeceğiz? Yeni nesil sorular da ekleyeceğiz. Dolayısıyla şimdilik lütfen konuyu çok iyi anlayın. Teknik düzeyde her şeye hakim olun. Çünkü şu an her şeye hakim olursanız sezon içerisinde çözdüğümüz sorular size çerez gelmeye başlayacak. Ya da yeni nesil soruları çözerken hiç de zorlanmayacaksınız. Bana güvenin. Şimdi tabanları aynı üslü sayıları bölerken bu sefer üsler çıkarılır. Neydi çarpmada? Çarpmada üsler toplanıyordu. Bölmede üsler çıkarılır. Tabii ki de tabanları aynıysa. Şimdi bakıyorum 3 var, 3 var. Tabanlar aynıysa taban aynen kalacak 3. Bu sefer üsleri ne yapıyorum? Yukarıdakinden küçüğü, daha doğrusu özür dilerim. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıyoruz. Küçük büyük hiç önemli değil bizim için. Yukarıdakinden aşağıdakini. Yani 7 eksi 2. Ya da şöyle düşünün. Bu 2 yukarıya işaret değiştirerek çıkıyor. Yani eksi 2 olarak yukarıya çıkıyor. Dolayısıyla ne oluyor benim sonucum? 7 eksi 2'den 5, yani 3 üzeri 5. Peki bir altına bakıyorum. Yine tabanım aynı. 6 eksi 2'den bakın şu 5 yukarıya nasıl çıkacak? Eksi 5 çıkacak. Dolayısıyla 5'i çıkartıyorum. Yani eksi 2 eksi 5 işlemini yapacağım. Tabanım 6. Şimdi eksi 2 eksi 5. İkisi de negatif bak. Düşman 2 kişi, düşman 5 kişi. Toplamdaki düşman sayısı 7 kişi. Yani düşman 7.
Eksi 7 diyoruz ve onu da geçiyorum. Şimdi geldik, biri pozitif biri negatif. Hocam tabanlar da farklı, üstler de farklı demeyelim yine burada böyle bir şey. Çünkü artının eksiye bölümü eksidir diyerek ben zaten onun sonucunu yazarım ve sonra 9'ların işaretlerine bakmam. Sadece üstlerinin işlemini yaparım. Yani 9'u yazarım. Eksi 7 ve bu 2 de yukarıya nasıl çıkacak? Eksi 2 diye çıkacak ve eksi 2 işlemini yapacağım. Az önce anlattım. Düşman düşman. Yani eksi 9 üzeri düşman 7 düşman 2 toplamda 9 tane düşman olur. Eksi 9 üzeri eksi 9 der. Orada işi bitiririm. Biraz burası karmaşık. Bence bu kısmı bir daha izlemek isteyebilirsiniz. Peki bir alttakine baktım. Negatif, alttaki pozitif. Yine bakın ikisi de 3 aslında. Onları işaretlerini sil. Sadece eksinin artıya bölümü eksidir bilgisi bana yeter. Onu kullandım ve geçtim. Tabanım 3. Onu aynen yazıyorum. Sonra üstleri çıkartacağım. 4'ten 5 çıkartıyoruz. Yani şuraya eksi 5 yazıyorum. 4 eksi 5 ne yapar? Eksi 1 yapar. Yani eksi 3 üzeri eksi 1 diyorsun. Geçiyorsun. Şurada aklınız takılmasın. Üs pozitif olduğu için hocam o eksi artıya dönmez mi demeyin. Ne eksik orada bunu dememiz için? Parantez eksik. Geçtim. İkinci bölme konumuz, bu sefer ne yapıyoruz? Üstleri aynı yapıp tabanları değiştiriyoruz. Yani üstler aynı olan üslü sayılar bölünürken tabanlar bölünür. Tabanlarda bir sıkıntı yok ama üstler ne yapılır? Aynen kalır çünkü üs zaten aynı. Yani 3 3 ise mesela buradaki üssümüz de 3 olacak. 8'i 2'ye böleceğiz 4. Üs 3 demiştim. Sonra geliyorum aşağıdakine. Üsler 5 5. O zaman burada üs aynen kalacak. Eksi 12'yi 4'e böleceğiz. Eksi 12'yi 4'e bölersem eksi 3 kalır. Yani eksi 3'ün 5. kuvveti olur cevabımız. Bak eksi 12'yi 4'e böldüm. Üs 5'ti. 5 olarak kaldı. Ona ellemeyin. Yine üs 5. Yani şöyle düşünün. Üssüm yine 5. 3'ü 18'e böleceğim. 3 18'e bölünmez hocam. Tabii ki de bölünmez. Ama şöyle bölebiliriz. 3 bölü 18 rasyonel olarak sadeleşebilir. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 6. Yani 1 bölü 6 yazarım ve üzeri 5 kalır. Hatta bir de işi şova dökelim. Madem Partikül Matematik kanalına geldiniz, sizi boş göndermeyelim. Biraz şov yapalım. Şimdi 1 bölü 6 üzeri 5'i şıklarda göremezsiniz. Üzerinde 1 olduğu için bunu nasıl yazarlar biliyor musun? 6 üzeri 5 değil. O hani tepe taklak olmuş ya, bir önceki dersi hatırla. Neydi? Tepe taklaklık varsa üstte eksi vardır.
Yani 6 üzeri eksi 5 diye de yazabiliriz diyorum ve sonuncuya bakalım. Burada da yine üst aynı 3. O zaman 15'i 12'ye böleceğim. Tam bölünmüyor. O zaman sadeleştireyim. 3'e böl, 3'e böl, 5 ve 4. Dolayısıyla üssüm aynen kaldı 3 olarak. Üst 4 olsaydı 4 yazacaktım. Eksi 3 olsaydı eksi 3 yazacaktım. Üst aynen kalır. Aynıysa aynen bırak diyor ve bir sonraki örneğe geçiyorum. Şimdi bak burada neler var? Bir sürü bir sürü sayılar var. Hiçbiri şu an için bildiğin bir örnek değil. Ama hepsi bildiğimiz yere gelebilir. Şimdi bak. Ben çarpma ve bölmede tabanlar aynıysa işlem yapabiliyorum. O zaman hepsini aynı tabana getireceksin. Ortak gruba getir yani. 27, 9 ve 81'i hepsi nereden doğmuştur? 3'ten doğmuştur. 27 yazma, 3 üzeri 3 yaz. Buradan devam edelim. Üzerinde eksi 2 var. 9 yazma, 3 üzeri 2 yaz. Çünkü 9 3'ün karesidir. Bölü 81 yazma, 3 üzeri 4 yaz. Bir de onun üstünde eksi 3 var bak. Al sana mis gibi soru oldu. Şimdi bundan sonra üssün üssü öncelikle yapılır. Üssün üssünü ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yani 3 kere eksi 2 eksi 6. Diğeri 3 üzeri 2 aynen kalıyor. Yine üssün üssü 4 kere eksi 3'ten eksi 12 dedim ve geçtim. Şimdi üst taraftaki şu işlemleri yapalım mı önce? Çarpma var orada. Çarpmada ne yapılıyordu? Üstler toplanıyordu. Yani 3 üzeri eksi 6 artı 2'den eksi 4. Aşağıda bir işlem yok. Aynen yazıyorum. Şimdi de işim neye döndü? Bölmeye döndü. Tabanlar aynı. Üstleri çıkartacağım. 3'ü yazdım. Bak şimdi burası çok önemli. Eksi 12 yukarıya nasıl gidecek? Artı 12 diye gidecek. Burada hocam toplama yapıyoruz. Niye toplanıyor? Hani çıkartıyorduk? Aslında çıkarttık. Sadece onun başında eksi olduğu için bir daha eksi geldi. Hani çıkartmanın eksisi geldi. Eksi eksiden artıya döndü. Öyle düşünün. Tamam. Dolayısıyla ne oldu orası? Eksi 4 artı 12'den 8 oldu. Yani cevabı 3 üzeri 8 olarak bulduk. Ve sanırım evet son sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Bu bir aslında LGSTS idi. Yazmamışız, örnek demişiz. Yok, kabak gibi LGSTS. Eksik olan kısımlar sizde olabilir. Dolayısıyla lütfen düzeltin. Şimdi tanımlamış, bazı işlemler tanımlamış. Üçgenin içinde x varsa mesela kırmızı üçgende diyor ki ben onun dördüncü kuvvetini alırım diyor. Tamam. O zaman biz de hadi gelin alalım onları. Şimdi şurada görüyorum bakın 3'ün üçgenin içinde kırmızı üçgen. Dördüncü kuvvetini almam gerekiyormuş. Al o zaman onun dördüncü kuvvetini. Oldu mu bize 3 üzeri 4? Harika. Bir de sağ tarafta mavi dikdörtgenin içinde 9 var. Mavi dikdörtgenin içinde bir sayı varsa onun eksi 5. kuvvetini alıyormuşuz. O zaman burada da ne yapacağım? 9 üzeri eksi 5 yapacağım. Bitti.
Hangi işlemi yapacağız? İşte onu da şurada tanımlamış. X ve Y böyle kutucukların içindeyse onları sırayla bölme yap diyor. Yani birinci sayı bölü ikinci sayı yap diyor. Dolayısıyla ne yapıyorum? Ben de araya gidiyorum, bölme işlemini çakıyorum. Bunu şöyle de yazabiliriz. 3 üzeri 4 bölme 9 üzeri eksi 5. Hocam üstler aynı değil, tabanlar aynı değil. Eğer böyle bir şeyle karşılaşıyorsan sen yap. Üstleri aynı yapmaya çalış. Yapamıyorsan tabanları aynı yapmaya çalış ki %99 tabanlar aynı yola girerler. Mesela 9 tanıdık. 3'ün karesi değil mi? Çok güzel, harikasınız. Üst taraftakini aynen yazdım. 9 yerine de 3 üzeri 2 yazıyorum. Çaktım 3 üzeri 2'yi oraya. Üzerinde de eksi 5 var. Ha, üssün üssü geldi bak. Gel şuradan devam edelim. Üst tarafta 3 üzeri 4 var. Alt tarafta üssün üssü 2 kere eksi 5'ten eksi 10 yapar. 3 üzeri eksi 10'u yazarım. Ve bölme işleminde de üstleri çıkartıyorum. Bak 2 eksi yine yan yana geldi. Karıştırma sakın. 4 artı 10'dan 3 üzeri 14 oldu ve dersim de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşünceye dek lütfen çalışmalarına ara verme sakın. Yaz rehavetine kapılma. Önden kalkan yol alır biliyorsunuz. Erken kalkan, dolayısıyla çalışmaları ihmal etmeden devam ediyorsunuz diyorum. Ve bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.